Ada evinde müthiş tartışma. Erkek kadına hesap ödetir mi?
İstakoz yemeğe götürecek seni, sen onu kuru fasulye yemeğe mi götüreceksin?
Ada evi İsmail yüzünden nasıl ikiye bölündü?
Onun götürdüğü yerde o öder, benim götürdüğüm yerde ben öderim.
Evet.
Ve şok iddia. Locada zengin eş bekleyen adaylar hangileri?
Locada bazı arkadaşlarımız zengin bayan bekleyen var.
Maddi durumun iyi olduğu iddiasıyla programa katılan Şebnem Hanım'a talip olan İsmail'in açıklamaları ezberleri bozdu ada evinde. İsmail eleştirileri yanıtlıyor.
Herkes böyle tutupa tutmuş beni böyle para için para için.
Ya.
Ya arkadaşlar ben e, Şebnem Hanım'ı beğendim, neyini beğendim? Bir kere ben hani yüzünde çizgileri olan yaşanmış kadınlara daha çok ilgi duyarım. Ama bu aşk kimin olacağı belli olmaz ki. yirmi yaşında birine de aşık olabilirim, kırk yaşında bir kadına da aşık olabilirim. Bu benim karakterim.
Kimseyle para için evlenmeyeceğinin altını çiziyor İsmail.
Sen o yüzden o...
Ben para için bir kadınla evlenmem. Sevdiğim için evlenirim. Onun yaşı da hiçbir zaman fark etmez.
Eleştiri alıyor İsmail.
Hani diyorsun ya ben insanın kalbine de bakmam, görüntüsüne de bakmam. Büyük aşka bakarım, şuna bakarım, buna bakarım. Öyle bir, öyle bir şey yok güzelim.
Ve bir tartışma başlıyor aday evinde. Konu şu: erkek kadına hesap ödetir mi?
Ya bin lira bin beş lira hesap gelir.
Gelsin.
Doğru mu?
Doğru. Hı.
Cepte para kalmadı. Ondan sonra üç seferinde bu devamlı cebinden verince sen ezilmeyecek misin?
İsmail bunun normal bir durum olduğunu, kadının da hesap ödeyebileceğini söylüyor.
Onun gittiği mekanda hesabı ödeyecek. Benim onu götürdüğüm hesapta ben ödeyeceğim. Bunun eşitliği budur.
Nereye götüreceğim?
Benim getir... Nereye mi gidecek?
Seninki züğürt tesellisi bence.
Ya ben...
Sert tepkiler geliyor bu konuda İsmail'e.
Ya ben daha hiçbir kadının parasını yemedim yani. Anlatabildim mi? Ya bir ortama gideyim, benim hoşuma gitmiyor.
Bayana hesap hesap ödettirme. Erkeklik duygusu olarak bende de o var. Ha, zaman zaman olur, eksik olur, çıkmaz başka da başka. O da çok samimi bildiğim bir bayan olursa ona.
Konu istakoz ve kuru fasulye kıyaslamasına kadar geliyor.
E, o istako, istakoz yemeğe götürecek seni, sen onu kuru fasulye yemeğe mi götüreceksin?
Abi sevdiğim için ona çiğ tavuk der ya.
Ya da Ortaköy'de kumpir mi yiyeceksin abi?
Derler ya sevdiğim için.
Yani bu, bu çıkıyor.
Aynen götür.
İsmail tüm eleştirilere rağmen
Bazı zengin bayan bekleyen var ve lafımı dinle. Er, e, bayanlarımıza zengin erkek diye. Bir ki bir dakika bazı insanlar diyorum sen varken yokken.
İsim ver.